Herkese keyifli bir pazar günü diliyorum. Ben hocamı çalışırken yakaladım. Hemen bir telefon açtım.
Aynen öyle.
<laughs> Hocam müsaitseniz birkaç sorumuz var. Önemli şeyler oluyor yine diye. Nasılsınız hocam?
Evet. İyiyim. Sabah sporumu yaptım, yazılarımı yazdım, paylaştım. Tamamdır. Şimdi devam ederken seninle küçük bir sohbete yakalandık.
Yakalandınız.
Evet, evet. Soruların var dediğin sorularını şimdi konuşalım bence. En iyisi bu, bir sohbet ederken çünkü o kadar güzel aktı ki e, Gül, onu anlatalım buradan. Dedim ki dur Gül, tamam, okey, sen bu sorularını bana kayıt altında sor, daha iyi olur. E, o yüzden şimdi böyle spontan bir çekim yapalım, yapalım dedik pazar sabahı. Evet, şimdi ben alayım.
Evet hocam, şimdi ben size e, Venüs yıldızını soracağım ama Venüs yıldızını biz daha detaylı olarak e, yirmi yedi Ekim'de seminerimizde zaten anlatacaksınız.
Evet, anlatacağım. Evet, evet, evet.
E, ilgilenen olursa bu arada hem bu kaydı e, izleyip Venüs yıldızı ile ilgili olan kişiler ve her astroloji öğrencileri de diyebiliriz özellikle, e, hocamıza başvurabilir, seminerimize katılabilir, hep beraber bunu dinleyebilir, öğrenebiliriz.
Evet. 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 Aynen öyle, evet.
Hocam şimdi e, Venüs yıldızı diyoruz. Venüs yıldızı bildiğimiz Venüs gezegeni mi? Önce onu sorayım.
Yok, hayır, tabii değil.
Ha, haritalarımızdaki Venüs gezegeni mi? Venüs yıldızı nedir?
Venüs gezegeni değil, e, Venüs e, bir gezegen. Haritalarımızda herkesin haritası da benim Venüs'üm Koç'ta, Venüs'üm Başak'ta diyoruz ya Gül. Bu gezegen ama Venüs yıldızı e, aslında Venüs'le Güneş'in, e, hocamın tabiri bu, öpüşmesi. O buna öpüşme diyor yani. E, Venüs'le Güneş her dokuz buçuk ayda bir buluşuyorlar, kavuşuyorlar. Bu kavuşma öyle güzel bir matematik, öyle güzel bir e, şekil oluşturuyor ki gökyüzünde bir, buna e, beş köşeli yıldız diyoruz. Her dokuz buçuk ayda bir e, buluşması. Bu iki tür buluşma aslında. Bir, dünyaya daha yakın inferior ya da interior conjunction, bir de e, dünyadan uzakta güneşin arkasında e, kavuşuyorlar. Şimdi olacak olan kavuşum güneşin arkasındaki superior kavuşum. Ee, yaklaşık herhalde e, bir altmış gün kadar sonra, yani yirmi üçünden sonra, kavuşmasından sonra e, yaklaşık altmış gün kadar sonra gökyüzünde tekrar görünür olacak e, Venüs.
Hocam bizim zaten bir Venüs'ümüz var. Niye bir Venüs yıldızımız daha var? <laughs> Bir Venüs yeterli değil mi yani?
E, şimdi Venüs'ümüz var ama şöyle söyleyeyim bak, Venüs Güneş kavuşumları yeni bir tohum gibi Gül. Ee, bu Güneşle kavuştuğu anda yeni bir başlangıç, tıpkı yeni ay dolunay gibi. Her gezegenin Güneşle kavuşması bu anlamda küçük bir başlangıç. Aslında Güneşle değil. Hani Plüto Satürn kavuştuğunda da aynı şey olur. Orada bir tohumlama oluyor. Güneş e, Venüs ve Merkür gibi iki e, kişisel gezegenle kavuştuğu zaman bu biraz daha e, bizim benliğimizle bizi e, ilişkiye girerken ya da sosyalleşirken ya da beğenilerimizi, zevklerimizi değiştirir. Bizi bu anlamda çok içsel olarak değiştirir. Bu yüzden e, bu gezegenin, yani Venüs madem sevgi, madem cazibe Gül, e, bütün zodya bu her dokuz buçuk ayda bir bütün zodya tarar. O kadar güzel bir e, enerji yükler ki o alana. O alanda bizi yumuşatır, bizi e, biraz daha hani sevgiye kalbimizi açar. Çünkü Venüs sevgi, Venüs aşk, Venüs cazibe, Venüs çiçek. E, şöyle göstermek istiyorum aslında, burası önemli. Çok seviyorum ben bunu. Bir paylaşayım istersen. E, belki bizi izleyenler de e, görür. Şurada, şurada gördüğün e, aslında doğanın içerisinde e, çok güzel bir şekilde e, nakşedilmiş bütün gezegenlerin enerjisi. Yukarıda neyse aşağıda oluyor diyoruz ya, bu sözünü ettiğimiz e, beş köşeli yıldız, şurada gördüğün beş köşeli yıldız aslında tüm çiçeklerde, meyvelerde, doğanın içerisinde de e, mevcut. İşte böyle düşün, her nokta tetiklendiğinde bu kavuşumla e, bizim kalbimizi, kendimizi sevgiye açar. Yosun
Hocam şimdi e, mesela bu o zaman yeni bir döngü, döngü başlatmak gibi, yani gezegen döngüsü gibi bunun bir başlangıcı değil mi?
çalışır. Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Nasıl çalışıyor? Şimdi dünyası olarak baktığımızda, e, şimdi bu beş köşeli yıldız diyoruz ya, her sekiz yılda bir Venüs-Güneş kavuşumu, mesela inferior kavuşum her sekiz yılda bir aynı burçta fakat bir iki derece daha önce e, yer alır. Böyle böyle tarar ve sekiz yılda bir beş köşeli yıldız oluşur. Bu ne demek? Bu, bu yıldız her bir bacağı e, aslında iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli e, yılda bir oluşur ve bütün zodya bin iki yüz elli yılda tamamlar bu beş köşeli yıldız. Şimdi iki yüz elli, iki yüz elli deyince hemen e, çağrışım yapsın sen de. iki yüz elli yani iki yüz kırk sekiz yıllık Plüto döngüsü gibi.
Plüto döngüsü gibi, evet.
Evet, her, her mesela e, bir nokta altı yılda kırk gün geri gider. Şimdi bu matematikler o kadar e, birbiriyle benzeşiyor ki diğer gezegenlerle. Yani aslında arka planda gökyüzünde e, bazı temaları vurgulayan birden fazla faktör oluşuyor. Bu yüzden önemli. Şimdi eğer iki yüz elli yılda bir e, bu beş köşeli yıldız hareket ediyorsa, yani diyelim ki bu baş, kollar ve ayaklar olsun. Başın ele gelmesi, sağ kola gelmesi iki yüz elli yıl, bacağa gelmesi iki, böyle böyle bütün zodyağa döner E, saat yönünde. E şimdi
Şu anda başı nereye gelecek? <laughs>
şöyle diyelim, orada şunu söyleyelim, neden teraziye geliyor? E, işte terazi
Terazi deyince güzel şu anda, yani sanki çok güzel bir döngü başlayacakmış gibi geliyor. Yani böyle işte Venüs terazi dediğimizde
saat yönünde hareket ettiği için zodyakta tabii e, tutulmalar gibi, yani akrepten teraziye geçecek e, bu. Bir burç.
aslında zararda olduğu bir yerden zaten evine gidiyor.
Venüs'ün kendisi değil de Venüs Güneş kavuşumu, evet tabii ki Venüs akrepten çıkacak. Yani daha önceki şu anda mevcut olan beş köşeli yıldızda e, akrep e, iki bin yirmi altıda aslında tamamen devre dışı kalacak. Yıldızın içinde olmayacak. Venüs girecek ve yüz yıl boyunca bu yıldızın içerisinde olacak. E, bu beş köşeli yıldızın ağırlığına baktığımız zaman işte akrep e, aslında Mars, Mars e, tarafından yönetiliyor. Koç bu yıldızın bir ayağını oluşturuyor. Mars tarafından yönetiliyor. Oğlak e, bu yıldızın diğer e, bacağını oluşturuyor. Burası da Mars'ın e, yüceldiği burç. Yani aslında bugüne kadar bu gökyüzündeki yıldızda Mars'ın domine ettiği bir e, enerji hakimdi. Ama şimdi Venüs teraziye girecek ama tekrar söylüyorum iki bin yirmi altıya kadar. Yani bu sadece bir kendini gösterecek diyelim. Çünkü iki bin yirmi altıda yine e, sıfır derece Akrep Burcu'nda olacağı için bu kavuşum şu anda daha bir geçiş evresinde olduğumuzu düşünelim. Venüs,
Hocam e, bir şey rica etsem sizden.
tabii,
O beş köşeli yıldızı açsak da işte kafa nerede, kollar nerede, ayaklar nerede ve bunlar ne ifade ediyor?
tabii, tabii, tabii.
Onları onun üzerine göstersek daha e, izleyenler için de anlaşılır olur. Benim için de aynı zamanda henüz seminere almadığım için.
Evet.
<laughs>
Tabii tabii. Şimdi şöyle e, hemen göstereyim tekrar. Şimdi burada e, diyelim ki burası başını ifade etsin bu beş köşeli yıldızın. Oğlak, e, eller, iki tane el şöyle gösterelim. Koç ve evet, kollarını açmış bir insan gibi, bunu daha detaylı anlatacağım e, görselleriyle buraya adam yerleştirerek daha kolay olur.
Bu bayağı kollarını açmış bir insan olarak.
E, burada bu ayaklarını düşün. İşte burada en önemli konu, hani sen sordun ya, neden e, Venüs'ümüz var, Venüs yıldızına ihtiyaç duyuyoruz? Aslında bu çok güzel bir soru. Bunu sorduğu için teşekkür ediyorum sana. Kişisel haritalarımızda da biz e, bu Venüs yıldızının etkisindeyiz. Şunu unutmayalım, bütün gezegenler aslında bizim toplumla kurduğumuz bağ, nasıl kendimizi geliştirip toplumun içerisinde bir fert olduğumuzla ilgili bizim bir fonksiyonumuzu sembolize ediyor. Venüs de bizim sosyalleşme, ilişkiye girme fonksiyonumuz, nasıl ilişkiye girdiğimizi anlatır. Haritalarımızdaki gezegenimiz, natal Venüs'ümüz. Ama Venüs yıldızı biz doğmadan önce, daha annemizin karnındayken yukarıdaki güneşle Venüs'ün kavuşmasının e, ifadesi. Yani e, hamilelik sürecinde bu kavuşma, evet, e, buna odaklıyız.
Hmm. O noktayı ifade ediyor.
Bu ne demek? O zaman Venüs Star Point e, neyi ifade ediyor? Kendimizle kurduğumuz bağ, kendimizle nasıl ilişkiye girdiğimizi anlatıyor. Mesela şöyle söyleyeyim, e, ben haritamda, kendimden örnek vereyim, haritamda hiç Başak Burcu yok, sıfır. E, yani burada bir gezegen yok.
Gezegenimiz.
Ama evet, kendime astrolojiye ilk başladığım yıllarda şöyle öğrenmeye başlıyorum, daha öğrenciyim, merakım var. Ya çok, ben çok Başak gibi davranıyorum sanki. Hani öyle bir Başak özellikleri var ki kendimi yakaladığım, e, uzun zaman şey yapamadım, adını koyamadım bunun nasıl olabiliyor diyor. Sonra bir anda e, Venüs Star Point ile karşılaştım. Ah, bir dakika, bir saniye. Doğru. Yani sonra tabii yıllardır e, bunun üzerinde hem araştırmalar yapıyorum, hem çalışıyorum, hem gözlemliyorum danışanlarımda. Venüs Star Point kendimizle kurduğumuz bağı anlatır. Hangi burçtaysa, yani doğum öncesindeki e, Güneş-Venüs kavuşumunuz sizin Venüs Star Point'inizdir. Ve bu o kadar önemli bir tetikleyici ki haritada. E, tıpkı Ascendant Midheaven Midpoint gibi, e, ay düğümleri gibi, doğum öncesi tutulmalar, yeni aylar gibi son derece işlevsel. E, buna bakabiliriz. Bundan önceki, yani e, o tutulmadan iki önceki tutulma, e, eli ve ayağı ve o tutulmadan iki sonraki tutulma da diğer eli ve ayağı gösteriyor. Bu böylece haritamızda, hepimizin haritasında bir beş köşeli yıldız var. Ama bunun
O zaman o harita üzerinde gösterebilir misiniz onlara?
e, mesela diyelim ki doğum öncesinde Güneş ve Venüs kavuşumu e, Oğlak Burcu'nda olsun şurada.
O kafa.
Bu kafayı sembolize ettiğini düşün. Ondan bir önceki tutulma, şey tutulma yani Venüs Güneş kavuşumu, e, önceki ayak yani receiving hand, onun da bir önceki Güneş Venüs kavuşumu receiving foot diyelim. E, doğumdan hemen önce saptadık ya Oğlak'taki e, Güneş Venüs kavuşumu.
Evet.
Ondan bir sonraki Güneş Venüs giving hand, veren elimiz gibi düşün, helping hand. Ondan da bir sonraki kavuşum giving foot. Böylece bir e, ayağı oluşturuyoruz. Bir insan kafası, eller ve ayak gibi. Bu, bunlar hassas noktalarımızı oluşturuyor. Ama en önemli e, konu e, kendi, yani doğum öncesi kavuşum baş. Bu başa hizmet eden,
Baş bizim, bizim kendimizle olan ilişkimizi gösteriyor.
tabii, Bizim kendimizle nasıl ilişkiye girdiğimizi,
Gezegen bizim diğerleriyle daha çok nasıl iletişim kurduğumuzu gösterirken
tabii ki, tabii ki Venüs cazibe, beğenimiz. Şimdi amacı ne bu kavuşumun? Güneşle Venüs neden bunu yapıyor? Bu şöyle düşün, saat yönünde döndüğünü düşün. Yani böyle şu tarafa doğru hareket ediyor. Doğal olarak zodyakta ters. O yüzden şimdi Scorpio, yani Akrep e, devre dışı kalacak iki bin yirmi altıdan itibaren e, ve bundan sonra artık yerini terazi.
terazi ve evet.
Şimdi ne oluyor? E, yirmi iki yirmi üçe bağlayan gece yarısı e, giriş yapıyor teraziye. Yani ilk kez yirmi dokuz derece terazide kavuşacaklar. Bir teraziye girip kendini gösterecek. Enerji bir anda değişemiyor yani. <clears throat> Son kez iki bin yirmi altı Ekim e, sıfır derece Akrep'te bir kez daha buluşacaklar ve ondan sonra tamamen yüz elli yıl boyunca Akrep bir daha bu e, beş köşeli yıldızın içinde yer almayacak. yüz yıl boyunca da teraziyi göreceğiz burada. Yani bir burç bir yıldızda yüz yıl kalır e, ve yüz elli yıl kadar da yok olur, bir daha girmez. E, o yüzden jenerasyon olarak bakarsak, jenerasyon diyoruz ya, Uranüs, Neptün, Plüto jenerasyon gezegenleri, e, jenerasyonu etkileyecek, kolektifi etkileyecek, dünyayı etkileyecek enerjiden de bahsediyoruz bir yerde aslında.
Evet, bu da ağır giden gezegenler gibi yani bir noktada.
Venüs yıldızı böyle çalışıyor kesinlikle. Ağır giden gezegenler gibi, çünkü dedim ya şurada hani e, burada bir tam yıldızdan bahsediyorsak tam yıldız kırk yılda oluşuyor tam yıldız. Çünkü hep bir iki derece bir iki derece geri gittiği için. Şimdi bu başın e, dediğim gibi ele gelmesi, buraya gelmesi iki yüz elli yıl. Yine iki yüz elli yıl. Düşün ne kadar e, uzun bir zamandan bahsediyoruz. kırk yıl, e, kırk, e, iki yüz elli sene, iki yüz kırk sekiz sene, yani Plüto döngüsü gibi bir döngü, ağır giden bir döngü. E, o yüzden jenerasyonu, kolektifi etkiliyor. Şimdi düşün ki Venüs'ün bir de fazları var. Yani Venüs bunu burada iki kere, bir kırmızı bir de e, mavi çizdim gördüğün gibi. Çünkü hem inferior kavuşum hem superior kavuşum. Yani hem dünyaya yakınken kavuşuyor, hem dünyadan uzak güneşin arkasında kavuşuyor Venüs güneşle. Dünyadan baktığımızda tabii. Ee,
O zaman e, ne bekliyor?
Şöyle söyleyeyim, terazi, şimdi biraz önce söylediğim gibi Mars, Mars'ın etkisi biraz daha azalacak ve Venüs daha fazla içeride, yani enerjisini daha fazla hissettirecek.
Teraziye geçişte.
Venüs, e, Venüs cazibe, savaş, sev, işte sevgi diyoruz ama morning
Biraz daha barışa yönelik bir ortam olabilir diyebilir miyiz?
olabilir ama ben bunu hemen çok yakında olacağını zannetmiyorum.
<laughs>
Çünkü iki sebepten dolayı zannetmiyorum. Ee, birincisi bir kere şunu, şunu aklımıza tutalım. Venüs'ün fazları, iki tane fazı var. Morning Star, Evening Star. Sabah yıldızı, akşam yıldızı. Sabah yıldızı e, daha savaşa yönelik, daha kavgacı bir e, kimlikte görüyoruz mitolojide Venüs'ü.
Atak.
E, akşam yıldızı Venüs biraz daha uyuma yönelik Venüs olarak görüyoruz. E, bu bu e, mitolojik hikayeleri natal haritalarımızda da aynı şekilde sabah yıldızı Venüs de akşam yıldızı Venüs natal haritada da aynı şekilde çalışmaz. O yüzden bu bilgi önemli mesela harita yorumlarına katarken. E, şimdi sabah yıldızı Ocak ayında sabah yıldız on sekiz derece Oğlak'ta biliyorsun kavuştu ve aslında biz hala şu bugün şu dakika bile yirmi üçüne kadar sabah yıldızı Venüs'ü deneyimliyoruz. Daha savaşçı, daha e, kendini ortaya koymak isteyen Venüs e, bir tanrıça mitolojide ve yani Afrodit Venüs e, istediğini alan bir tanrıça, cazibe gezegeni olarak kesinlikle hayatına çeker istediğini. Venüs'ümüz de böyle çalışıyor işte. Sabah yıldızı Venüs'ü gidip istediğini almak, istediği için e, kavga, mücadele diyelim. Savaş kelimesi belki çok ağır kalıyor ama e, istediğini gidip almak konusunda kararlı bir Venüs'ten bahsediyoruz. E, dünya olarak da gördük zaten neler olduğunu. E, çok önemli bir savaş, savaşın içinde dünya şu anda e, maalesef. Yani çok ciddi bir e, bu yıldız aktifken, Mars bu yıldızın içerisinde e, aktifken Koç, Oğlak, e, Akrep ciddi anlamda hani benim dediğim olacak, ben istiyorum gibi bir yönetim hakim dünyada liderlerin de yapısına baktığında. İşte şimdi artık teraziyle birlikte diyorum ya, sadece fragman iki bin yirmi altıya kadar bu bocalama, bu geçiş mutlaka yaşanacak. iki bin yirmi altıdan sonra Akrep devre dışı kalacak. Ama yine e, tam bizim istediğimiz gibi bir ortam oluşur mu? Bence e, daha sonra, yani e, Koç'tan sonra, Koç'un da yıldızı terk edip balığa girmesinden sonra belki istediğimiz ortam oluşabilir. Şöyle söyleyeyim Gül, neden bunu söylüyorum? Çünkü e, bir kere beş köşeli yıldız beşinci harmonikten bahsediyoruz. Yani üç yüz altmışı beşe bölmekten bahsediyoruz.
Normalde bu yıldızın özelliği e, işte yüz ellilik hani quintile açıların olması, e, biraz bu açılar özellikle yüz ellilik açı, biliyorum rahatsız edici bir açı, gergin bir açı, fakat bir o kadar bu gerginlik bir o kadar da yaratıcılık demek. Çünkü sen sıkışmadığın zaman bir şey çıkartamazsın ortaya, mutlaka e, çık, biraz sıkışman ve kendini göstermen lazım. E, işte bu e, enerji, yani e, balığa geçtikten sonra e, balık Venüs üç burca birden hükmediyor olacak. O zaman istediğimiz bu Rönesans dönemi gibi dönemler, daha edebiyat, daha şiir, daha e, renk <laughs> belki hayatımıza girecek. Çünkü Venüs renk, Venüs uyum, Venüs ahenk e, ve balık Venüs'ün yüceldiği bir burç. bin beş yüz seksenler, bin sekiz yüz otuzlar buralarda, bin sekiz yüzlü yıllar e, buralarda daha fazla aktifmiş. E, bu üç, yani bu dönemde yıldızda bu üç burç var. E, şöyle bir geriye dönüp taramaya başladım. Botticelli, e, Da Vinci, yani e, Shakespeare.
Evet, sanatın, sanat
Tabii o dönemler, elbette o dönemlerde daha daha nezaket var. Yani dön, bak, oku, kültüre uyuma, e, o dönemlerde yaşananlara o, o zaman daha bir hani kibarlık söz konusu. Hani dişil enerji e, biraz daha hakim oluyor. Dişil enerjiyle birlikte e, daha hani bu cinsiyetten bahsetmiyorum burada. Ama daha e, daha empatik, daha e, daha alan, daha yansıtıcı bir e, şeyden bahsediyorum, enerjiden bahsediyorum. O yüzden e, istediğimiz uyum ve ahenk bence hani iki bin kırklardan sonra daha mümkün, daha mümkün. Ama şu anda tamam yirmi üçünde e, bu enerji değişti. yirmi üçünden itibaren teraziyi deneyimliyoruz ama e, bu fragman dediğim gibi iki bin yirmi altıda son kez e, akrep olacak. O yüzden e, henüz aradığımız güzellik dünyaya e, yansıyacak mı? Hayır. Hayır.
Hayır, iki bin yirmi altıdan sonra biraz daha yumuşayacak diyelim o zaman.
Çünkü Gül şöyle şöyle söyleyeyim, bu, bu bence önemli. Şimdi bu yıldızın içerisinde hani yüz ellilik açı, yetmiş ikilik açı, bu daha e, e, hakim olan açı grubu. Bunlar e, yüz ellilik açı yaratıcılık açısı, yani beşinci harmonik. Ama e, şimdi yıldızda hala koç var ve teraziye geçtiği andan itibaren diğer ucu çok e, çok sık karşılaşmasak bile bir karşıtlık var. Bu yıldıza uygun bir açı değil. Yani bu e, beş köşeli yıldız için uygun bir açı değil. Koç ve terazinin aynı anda olması. Yani koç ve terazi zaten ben sen aksi opozisyon var yani yıldızın oluşmasında.
Evet.
Bu opozisyon normal değil. Gerilim demek, E, yani gerilim demek daha fazla e, detaya girmeye gerek yok. Yani yıldızın doğasına aykırı bir şekilde oluşacak. O yüzden birazcık daha e, sabır diyeceğiz ve sadece gözlemleyeceğiz olup biteni. Arka planda çalışan, tıpkı e, Plüto gibi arka planda çalışan e, dinamiklerden sadece bir tanesi. Sadece bir tanesi.
Evet hocam, e, çok güzel özetlediniz diyeyim. Çünkü asıl biz seminerde bunun detaylı bir şekilde öğreniyor olacağız. Çünkü e, bir de bizim kendi haritalarımızda işte nereden destek alıyoruz, değil mi?
Evet.
Onlar var, kollar, ayaklar, bunların hepsini kendi haritalarımız içinde görüyor olmak da çok önemli.
Evet. Evet. Kendi haritalarınızda yani size anlatacağım nasıl kullanacağınızı. Tabii bir astrolog olarak da bu hani bence her astroloğun çantasında bulunması gereken aletlerden biri. Yani bazen bazı soruların cevaplarını bulamadığın zaman burada buluyorsun. Ben kendimde bunu yaşadığım için yıllardır bunun araştırmasını yapıyorum. Aa ben yani şimşek çaktı beynimde resmen. Aa Başak tamam işte şimdi oldu, şimdi oturdu. Çünkü diğer sembolizmle anlatmaya çalışıyorum. Gene bir taraflar yarım kalıyor, olmuyor. O kadar güzel oturdu ki e, bu da element dağılımı gibi. E, bu hani eller dediğimiz şey, bu helping hand, bunlar sana yardımcı olan enerji ama kesinlikle bir e, yani bir burç derken burada hani Koç ve Oğlak derken Koç burcu ya da Oğlak burcu insanlarından kesinlikle söz etmiyoruz. Koç enerjisinden söz ediyoruz. Oğlak enerjisinden söz ediyoruz.
Enerjisinden söz.
Onlar önemli. Ayaklar da önemli. Yani işte güzel.
Hocam ben de ne, neden bu kadar hayatımda Başak var diyorum. Ayağımın biri Başak'taymış. <laughs>
<laughs> Mesela sen hatırladığım kadarıyla Kova, evet Kova senin V S P.
Doğru.
Kova V S P sekizinci ev. Evet, bunların hepsini örneklerle, gerçek e, örneklerle göreceğiz zaten e, detaylarını ve o nokta tetiklendiği zaman da e, hayatımızda en azından ilişkilere dair kendimizle kurduğumuz, kendimize nasıl yaklaştığımızla ilgili mutlaka ve mutlaka önemli şeyler yaşıyoruz. Orası da tetiklendiğinde. O yüzden çok göz ardı edilebilecek bir e, hassas nokta değil e, Venüs.
Evet, yani natal haritalarımızın içine zaten onu oturtarak bunun yorumunu e, yapmamız önemli.
Evet. Yapacağız. Yapacağız.
Evet, ben merakla bekliyorum hocam.
<laughs>
Bir de e, benim çok merak ettiğim şey var.
Tamam.
Tabii bugünün konusu değil ama sizi e, o konuda da çok yakında rahatsız edecekmişim gibi geliyorum Mars gerilemesiyle ilgili.
Ne oldu? Merak ettim. Ha, Mars gerilimi.
<laughs>
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii. O önemli. Şu anda zaten Mars duruyor neredeyse. Şimdi evet, bir önümüzdeki dönem uzunca bir süre Mars gerileyecek. altı yedi ay e, normalden biraz daha uzun İkizler Burcu'nda kalacak. E, çok şeye gebe. Yani ve şöyle söyleyeyim, V S P işte burç değiştirmesiyle birlikte Mars gerilemesi şeyle, yani Merkür'ün ileri gitmesi, Plüton'un ileri gitmesi, bunların hepsi eş zamanlılık. Yani bizi bekleyen çok önemli, dünyayı daha doğrusu bekleyen çok önemli olaylar var. Bunların e, buna işaret bunların hepsi. E, ama zaten e, yani sarkaç bir yere fazla çekilmeden e, diğer tarafa yönelemiyorsun, mümkün değil. O yüzden şu anda dünya bu gerilimin sonuna kadar yaşıyor, yaşamak zorunda. Dünyanın buna ihtiyacı var. Mecburen oluyor bunlar. Nefes almak gibi. Yani nefes alıp şişmek ve sonra nefes verirken küçülmek. Bu çok, e, bu aslında benim e, gökyüzünde, yani güneş sisteminde en çok e, hayran olduğum nokta. Ürün yaşam döngüsü gibi şişmek, küçülmek, büyümek, genişlemek, küçülmek ya da işte çan eğrisi gibi ürün yaşam döngüsü, pik yapıyorsun sonra iniyorsun mecburen, çünkü tekrar ivmelenip yukarı çıkman lazım. Bu işte müzikteki notalar gibi algılıyorum ben bunu. Ee, ilk başta ya da içinden geçerken çok zor, evet, ama sonra dönüp arkaya baktığında dünyanın ihtiyacı olan tek şey bu. Dünya kendini yeniliyor, dünya kendini silkeliyor şu anda ve buna gerçekten ihtiyacı var. Biz de bilincimizde e, bir takım yenilikler, gelişmeler, büyümeler, zihinsel olarak bunu yaşıyoruz. Yani bir pencere açılıyor ufkumuzda, gördüğümüz, şahit olduğumuz her şeyle. E, ne kadar zayıfsa bünye, e, o kadar zorlanıyor, anlayabiliyorum. E, ama bunun içinden geçmek zorundayız. Evet. <laughs>
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten biraz e, şey Venüs yıldızı konusunda e, bayağı aydınlatıcı oldu. Ben semineri bekliyorum özellikle.
yirmi, yirmi yedisinde <laughs> konuşacağız. Aha.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
O zaman e, sizden ayrıca haftalık yorumları da bekliyorum.
Tamam, tamamdır, anlaştık. <laughs> Öpüyorum seni kocaman. İyi pazarlar.
Ben de sizi iyi pazarlar herkese. Bizden ayrılmayın.
Görüşmek üzere. <laughs> Bye.
Merak ettiklerinizi de yorumlara yazın. Hocam seve seve her zaman.
Cevaplarız.
yirmi dört saat çalışıyor kendisi, mutlaka cevaplar.
Maalesef. <laughs> Maalesef evet. <laughs>
Hocam sizi biraz daha evet iki bin yirmi üçte de biraz daha yay olarak görmek istiyoruz.
Evet, kırdım şeytanın bacağını Gül.
<laughs> Evet.
Aşk olsun, kırdım şeytanın bacağını. Aralıkta da yokum bir süre. <laughs> Ee, sonra bakalım artık. Yani rüzgar nereye eserse ben orada.
Eserse. Tamam hocam, görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Öpüyorum çok sizi.
Görüşmek üzere. Bay bay. Bay.
İyi hafta sonları.
Sana da.